Adam şokta.
Evet, tamam. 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 Dur. Tamam. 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 Müziği al. Müziği al. Evet. Evet. Şu güzelliğe ışıklarımız bile dayanamadı. Evet sevgili misafirlerimiz, bayanları alkışlarla yerlerini alıyoruz. Alkışlıyoruz bayanları. Malzemeleri teslim edin. Dur. Bak, bak. Komik olan ne biliyor musunuz? Hepsi birbirine bakıp gülüyor. <laughs> Evet. Ayağa kalk, yüzünü dönme. Kalk abi. Yüzünü dönme. Geri geri gel. Gel geri. Sağdan gel. Sandalyeye değil. Yalnız gel. Yüzünü dönme. Gel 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 gel. Gel hop deyince dur. Gel. Dikkatlice izliyorsunuz. Bu etaptan sonra birinciyi siz belirliyorsunuz. Dönme yüzünü Mehmet abi. Sakın dönme. <laughs> Evet işte ne abi? Mehmet abi lütfen. Evet, köylü güzeli Kezban şu anda aramızda. Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Evet. Bir, iki, üç. Geç otur abi. Kızım tamam, rahat dur, çıkaracağım seni de.
Adam dövünüyor.
Ayağa kalk. Dönme yüzüne. Geri geri geri.
Hadi.
Ee, size çalışan ablamız natürel düşünmüş biraz. Doğal güzellikten yana.
Abi o abi.
Ölçüler olmamış ama. Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç. Hani zılgıt nerede zılgıt? Ah! Gel. Gel abi.
Yemin ederim saçlar sanki kollardan böyle bir. Yalnız bir uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen çocukların gözlerini kapatın. Artı on sekiz korku içerikli. Bir şey diyeyim mi? Sana seni bu şekilde gördüğümde aklıma direkt şu geldi. Allah'a hamdolsun. Rabbime inancım kat kat daha arttı. Maazallah bayan olsaymışsın. Hazır mıyız?
Evet!
Hazır mıyız?
Evet!
Bir, iki, üç. Gel gel.
Adam
Gel. Ya bir şey diyeceğim. Şu girdiğin kılığa bak, sanki köy kahvesinde oturuyor ha. Biraz cilve yapsana karşı.
Ay asıl bizim komedi gelecek.
Gel. Gel. Dönme yüzünü. Yüzünü dönme. Dur.
Hazırız.
Çok tatlısın biliyor musun?
Madonna geliyor.
Gel biraz sağa. Evet, yıllardır göremiyorduk kendisini. Banu Alkan aramızda şu anda. Hazır mıyız?
Evet!
Hazır mıyız?
Evet!
Bir, iki, üç.
Aa, göbek de açıldı.
Yalnız malzemeyi beleş bulunca tişörte de sürmüşsünüz. Gel buraya. Gel. Bu var ya, bu yeni gelin. Şimdi oylamaya geçiyoruz.
En başta değil mi? Tamam. O zaman on altı.
Bu akşamın birincisi, en güzeli Osman abidir diyenler alkışlasın.